Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'e e, hüküm koyma yetkisi verilmiş. لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ diye ben konuyu dağıtmak istemiyorum. Evet, Peygamber Efendimiz'e bu e, şeyde verilmiş. Tıpkı bu ayette geçen Hazreti İsa'ya e, bu yetki verildiği gibi Hazreti Muhammed'e de hüküm koyma, yani helal kılma, haram kılma yetkisi verilmiş Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde. Konuyu şişirmemek için ben burada parantezi kapatıyorum. Evet. E, Kema veredel hazfu fi iddeti mevadiya vel itnab fi iddeti mevadiya. Bazı yerlerde itnab kelamı besle diyor izah için. Bazı yerde de e, hazf ediyor kelamı. Ve hunake nevahim belagiyetun. Burada da e, belagat bir adı vardır. Darabna anha safhan e, haşyetel italeti. Uzatma endişesinden dolayı biz burada kısa kesiyoruz kelamı diyor merhum müellif. Faidetün, burada bir de faideden bahsedilmiş. Cae et tabiru huna bi kavlihi. Burada şöyle bir tabir geliyor. Kezalikallahu yahluku ma yeşâ. Ee, diğer yerde de Hazreti e, Yahya'nın